Eyyüzü billahi mineşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Eta emrullahi fe la testacilu. Subhanehu ve teala amma yuşikun. Yunezzilul melaikete bir ruhu min emrihi ala min yeşâyu min ibadihi enenziru ennehu la ilahe illa ene fetekun. Halakal <Sessizlik> semavati vel arza bil hak teala amma yushikun insane min nutfatin fe iza huve hasimun mubinim vel en vel leküm fiha dufu ve menafilu ve minhati kulun velekum fiha cemalun hine turi ve hina tesrahun Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselini. rabbil alemin. Tekabbel min ve şfi merizani ve bi hürmetili. Fatiha.